Erzurum'da doğal gaz verilmeyen ilçe kalmadı. Son olarak Uzundere ilçesi de doğalgaza kavuştu.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah. Gazımız hayırlı olsun. Güle güle yakın.
Taşınıyor, sıkıştırılmış olarak Erzurum'da üretiliyor, daha sonra kamyonlarla dağıtıma çıkarılıyor. Erzurum'da doğalgaz verilmeyen ilçe kalmadı. Uzundere ilçesinde de doğalgaz arzı başladı. Bunun için ilçede tören düzenlendi.
Uzundere ülkemizdeki yirmi iki Cittaslow yani sakin şehir ağına ilçeler, dahil ilçelerden bir tanesi. Bu ünvanı alabilmek için de gereken bir sürü kriter var. Bunlardan bir tanesi de çevresel değerler, çevre kriteri. Uzundere'miz de inşallah doğalgazımıza kavuşmamızla birlikte bu kriterlerin hepsini tamamıyla tamamlamış olacak. Tamamen çevreci ve konfor alanı olan bir ilçe olacak.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen törende kürsüdeydi. Verilen doğalgaz sayesinde aile bütçesine büyük katkı sağlandığını ifade etti.
Türkiye'mizde bütün ilçelerine doğalgaz vermiş nadir illerden birisiyiz. Nadir büyük şehirlerden birisiyiz. Bugün altı bin lirayla sekiz bin lira arasında bir yakıt masrafıyla, doğalgaz ödemesiyle Uzundere ilçemizde rahatlıkla kışı geçirebileceğimizi buradan ifade etmek isterim. İşte aile bütçesine destek, işte katkı böyle olur. Uzundere'miz eğer doğalgaz getirmemiş olsaydık hava kirliliğine geçinilmeyecekti. Ama hamdolsun artık tertemiz bir havaya Uzundere'mizde kavuşturmuş bulunuyoruz.
Uzundere İlçe Belediye Başkanı Hilmi Aktoprak yapılan bu büyük yatırımdan dolayı emeği geçenlere teşekkür etti.
Doğalgaz büyük bir nimet, büyük bir konfor. Ee, bu konforun, bu hizmetin ilçemize kadar gelmiş olması kadınlarımızı daha rahat ettirecek. İlçemizin e, özellikle kışın doğalgaz yok, sıcacık Erzurum'a gidiyoruz diyen hemşehrilerimize de burada kalma imkanı verecek. Domino taşı etkisi ilçemizdeki esnafımızın daha hareketli olması ilçemizin gibi vesile olacaktır başka hizmetlere de. Bu itibarla doğalgaz çok kıymetliydi. Ee, ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Erzurum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Rasim Fırat da törene iştirak etti. Yaptığı konuşmada Başkan Mehmet Sekmen'e yatırımlarından dolayı teşekkür etti.
Sayın Başkanıma ben özellikle Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Çalışmalarını biz takdirle karşılıyoruz. Bütün ilçelerimizde köy yolları, sıcak asfalt, Bütün ilçelerimizin doğalgazları, ilçelerimizin bütün ne işleri varsa ekibiyle beraber son derece e, hızlı bir şekilde çalışıp buraları e, hizmetini getiriyor.
Palmet Grup Yönetim Kurulu Başkanı Doğanay Samuray da doğalgaz kullanımına ilişkin bilgi verdi.
Erzurum bir enerji kavşak noktası. Kuzeydoğumuzda Azerbaycan gazı birinci hat üzerinden ve en son TANAP'la paralel ikinci hat üzerinden, İran gazı da Doğu Beyazıt üzerinden ana gridimize, Türkiye'nin milli boru şebekesine Erzurum'da bağlanıyor. Dolayısıyla Erzurum sadece kendi adına değil, Türkiye için de önemli bir stratejik kavşak noktası enerji konusunda.
Konuşmaların ardından gaz yakma işlemi yapıldı.
Evet. Hadi bakalım.